Şuraya koyacaktın abi.
Unuttum.
Objektifin oraya.
Neyse ben bir de dokum can da basarım. Ya kulakların sallanıyor senin tipini sikeyim. <laughs> Fuck fuck fuck.
Maestro sıktı. Maestro don't please.
Ananı sikerim seni göt.
Nerede?
Chill bro, chill. <laughs> We just rolling here. Ne yaptın?
Her yer açık amına koyayım, her yer açık.
Karşı her yer açık ya, karşı duvar açık.
Hiç güven vermiyor ya. Grenade geldi sana.
Amına sikeyim.
Çok korkuyorum şu tiplere bakalım.
Koşuyor şuta, sola doğru koştu. C4 sesini duyuyor ama.
Şurayı ve evet işte o sıkıntı. Ben şu camı kesiyorum.
Dronelandı, dronelandı, dronelandı. Saklayın kendinizi.
Drone'u vuracağım diye şeyi vurmayın ha sakın. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bu arada o
Ben yaparım çünkü.
Katliam çıkar.
yaşanırsa üçümüz de ölürüz bu arada.
Kaçamayız.
Ben direkt kendimi şuraya soktum.
<laughs> Abi siz niye orada takılıyorsunuz amına koyayım?
Ben kendimi bak buraya soktum abi.
Amına koyayım. Ace atacağım ya.
Ananı sikeyim. Ne oldu? Ne oldu lan?
Kim Kali attı özelliğini, Kali attı.
Kerem sen nasıl kaçtın lan?
Ben hatch'e koştum hemen.
Abi şey oraya normal shield koyacaktık, oraya normal koyacaktık.
Kerem sen nasıl kaçtın?
Çok güzel kaçtım ben.
Vay piç.
OpFor securing the biohazard container.
Abi oraya diyorum bak normal koyacaktık abi.
Intervene immediately.
Goyo kötüydü. Kötü plan.
Stop the hostiles from securing the container. OpFor eliminated.
Goyo
Mission successful.
Okan abi iyi iş yaptın ha.
Ace atıyordum. Ace atıyordum az daha ya. Abi oradan çökmüş oraya, siz derdiniz ne orada?
abi biz orada çok iyiydik de işte Kali bozdu, oyunu bozdu Kali.
Biz nasıl kazandık ya?
<laughs> Harbiden biz nasıl kazandık?
Abi ben de sana
You're about to get scanned.
kurtarabilir misiniz lan beni? Kerem beni gelip kaldırdın mı ya?
Kanka Operation Semih.
Oğlum iki tane drone önümde yok lan, tek drone'muş. Çift görüyorum ben.
Enemy scan incoming. Starting.
Lan Operation Semih yaptı.
Lan kaldıramıyorum.
Nasıl kaldıramıyor?
Kaldıramıyorum, biraz kenara gel.
Lan what the fuck amına koyayım, kaldır. Öleceğiz.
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 Körüm.
Ölüyoruz.
Aa!
Öldük amına koyayım. <laughs> İzlemek istiyorum bunu ya.
<laughs> Elevators, corridor, lion. Lion is on the mark too. Dead. Someone's there bleeding.
15 seconds left.
10 seconds to go.
Rushing through door. Also dead. Also dead.
OpFor found the biohazard container.
Of Maggie, ne yaptın lan?
Oha!
OpFor, last operator standing. Prevent further access to the biohazard container.
Oo.
Friendlies victorious.
Kaşıdı o.
Bakayım bunlar. Oo. Ana! Lan adam camı kırarken vurdu beni. Abi adam camı kırarken vurdu beni.
Evet abi.
Hangisi?
Abi reinforce atıyordum ya.
Ölüşünü gördüm. Bana da sıkıyordu da bana gelmedi mermisi.
Jammer atıyordum abi o an. Yani reinforce'u bitirip jammer'a başladım.
Buradan bir şey gelmez değil mi? Bu camdan.
Kamerayı izliyorum. Tam da SMG'nin şeyine baktıydım ya. Lan Iron Sight yapıyorduk hani.
Spotted by hostiles. Fall back.
Şaka mısın ya?
Al sana SMG.
Hayır, oraya sıkarken bir anda nasıl döndü amına koyayım?
Adam mal bu arada ya. Onu yiyecek kadar mal olmasını beklemiyordum adamın bu arada ya. Bir yarım saat dışarıda gördü seni adam.
Securing the container.
Bak içeride.
Biohazard container securing pause.
Helal lan.
Aa.
Take out the hostile.
<laughs> Yanlışlıkla vurdu ama.
Ace falan attım herhalde ben. Kill alan var mı?
Oo, keleşim yok.
<laughs>
Kerem nereden yedin? Necmi nereden yedin?
Buradan içeriden. Gel geliyor, üzerinize koşuyor iki tane piç.
Ya o doktor
Tamam.
Friendly
Ama
yine yaşadı ya.
operator remaining.
Doktorun var ya 25 canı falan var.
Okan abi safe oyna, gelecekler üstüne. Lan ölmedi o, ölmedi o.
Kaldırdı Okan abi. Kaldırdı Okan abi sağ.
Sağ sağ sağ, ölmedi o. Can kaldırdı kendini. Hadi.
Hadi Okan abi. Hadi Okan abi. Hadi Okan abi.
Oh yes. Yes.
of be!
Helal be.
Ulan var ya. Öldüm ya. <laughs>
<laughs>
Aa, bütün oyunu kazandık değil mi ya?
Semih 0 kill.
Evet, evet.
Semih 0 kill geri.
Bunu koy, bunu koy.
Al bunu, al bunu yaz.
Fuze fuze okey.
Semih eşi vurdun mu?
Vurdum.
Oradaydı sanki.
OpFor is securing the biohazard container.
Helal be.
Intervene immediately. Protect the biohazard container.
Kerem merdivenden geliyor, arkandaki merdivenden. Merdivenden geliyor.
Securing the one friendly operator remaining.
What? Gördünüz mü onu?
Nasıl ölmedi lan?
Nasıl ya?
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Yedi kafaya gitti ama. Hile galiba.
Aa, Clash.
Lan biraz daha bekledim.
Secure the container.
Öldü. <laughs> Kanka içeri girdi, cesedi çıktı.
Kaplan geliyor, kapıyı kırdı.
Kerem çekil. Ha şey falan.
Securing the container.
Yaktı geliyor.
Abi diyorum ki Semih'e gidiyor biz ya.
Oğlum ben zevkine vallahi duvar kırıyorum zaten amına koyayım.
Kapalı.
Abi tecavüz coşkun amına koyayım. Levelleriniz kaç?
Güzeldi gerçekten.
5 seconds to insertion.
Gerçek için ateist
Drone has located the biohazard container.
Bak bu MP5'inin sesi gerçek. Gerçekte de böyle
Nasıl oldu bu?
Nasıl oldu lan o?
Nasıl oldu amına koyayım?
Ne oldu?
Lan üstünde durdum.
Kalkanım yok oldu amına.
Oha! Gözümün önünde katliam yaşandı.
Ne yaptı lan öyle?
Devam ediyor. Don't, please.
Ne oluyor oğlum?
Biohazard container location unknown.
Lan
You are clear to
millet birbirini yiyor. Beni kaldırsana Talha abi.
Sen nasıl öldün lan?
Ayağım kırıldı.
<laughs> Zaten ayağım kaydı düştü.
Abi şuraya gidecektim, yere atladı direkt ya. Ya.
Ne oluyor lan?
Lights out.
Canı gitti biraz şerefsiz.
Legion merdivendeydi.
Selamünaleyküm.
Aa! Abi öyle öldüm ya. Ben ne bileyim.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
İçeridekinin birinin canı az.
Talha abi sen niye onunla girdin?
Kanka ben o geldi elime dedim bu hasar verir, adam hiçbir şey yapmadı lan.
Abi onu atıyorsun bir süre sonra patlıyor.
Ne bileyim yavrum.